Duruyor mu? Aa, düştün mü sen? Kaçın bakalım. O ne? Ah, ah saldırıya uğradım. Aman yarabbi, bir saldırıya daha uğradım.
Yakalandı. Kaan hadi kaç.
Kaçın bakalım, kaçın. Bu tarafa mı kaçtınız?
Ne oldu size? E gelsenize. Oh, oh, nasıl unuturuz? Olimpiyat meşalesi gibi yaktın beni Basri amca. Ha? Ne oluyor?
Buraya saklandım.
Bize de söylesenize.
Bakalım bulabilecekler mi?
Sizin de keyfiniz kaçmasın abi. E, merakta bırakmasaydın. Basri amca, hani bin yıldır baktığın çiçeğinin açılışını bizim kaybetmemizi istedi ya. Eyvah! Tamamen unutmuşuz onu.
Geliyorlar.
Hani bir yere gitmesi gerektiği için.
Evet, şimdi geliyorlar.
Evet. Aslında bizim için gidiyormuş. Çok istediğimizi bildiği için olimpiyat meşalesi bulmaya gitmiş.
Sobe.
Daha açmamış. Ya açıp kapatmışsa? Sizi bilmem ama ben bekleyeceğim.
So. Haça, haça, haça.
Sa- saldırıyor bana. <laughs>
Saldır var.
Hareket yok. Hiçbir hareket yok. Yok. Tamam.
Ya ne görüyorsun?
Aa, çok sıcakladım ama. Selam, ne haber?
İyi o, iyi o zaman bu burada videomuzu kapatalım.
Nasılsın? Sohbet edelim.
Ne? Ne sohbeti? Ne?
Sohbet edelim mesela. Ne oynadık bu akşam anlatabiliriz.
Tamam. Ne oynadık?
Körebe gibi bir şeydi değil mi? Benim gözlerim kapalıydı.
Evet.
Siz kaçtınız, ben sizi kovaladım. Ve çok terlemişe benziyorsun bakayım. Oo, su gibi.
Bir, bir de öğlen balon oynadık.
Bir de balon, balon nasıl oynuyoruz? Hadi gel kardeşinle balon oyunu da göster.
Balon mu? Hadi arkadaşlar. Biz de ay, izleyin. Sakın videodan çıkmayın. Çok eğleneceksiniz. Hadi Kaan.
Hadi gel.
Evet. Balonumuz burada. Hadi Kaan.
Evet, hadi.
Sen orada dur, ben de burada durayım. Anne.
Ben de mi vuracağım?
Yakala.
Hoppa.
Ben de. Anne.
Nereye gitti? Ben de.
Gel yakala Kaan.
Bu telefonu bir sabitlesek aslında bir yere.
Evet, sabitleyelim.
Sabitleyelim. Bizi çekebileceği bir yer.
O, o zaman.
Neresi olabilir?
Beni anlayabiliyor musunuz?
Buradan bizi görür mü ki? Hadi bakalım.
Arkadaşlar merhaba artık. Arkadaşlar anne yok. Bir.